Şimdi işte yüzümü gösteriyorum. Ve arkadaşlar merhaba. Evet arkadaşlar, bu benim yüzüm. Böyle gösteriyorum kendime. İşte arkadaşlar böyle mi yüzüm? Meraktan patlıyordunuz değil mi arkadaşlar? Yüzümü gösterdim. Arkadaşlar bugün saat 2'de Muhammed'le gideceğim. Orada çok güzel videolarla karşınıza çıkacağım. Ve Muhammed'in ve kapak fotoğrafımızı Muhammed'le benim beraber olacağız. Çünkü bu kanalın ikinci sahibi arkadaşlar Muhammed aslında. Kanal benim ama ikinci sahibi arkadaşlar Muhammed. Ondan kapak fotoğrafında Muhammed de olacak. Çünkü bana en büyük videolarda yardımımı Muhammed yapacak. Size bugün onunla beraber 4 tane video çekebiliriz. Yani. Arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı. Ben bu videoyu yüzümü göstermek için yaptım zaten arkadaşlar. Bay bay.